Evet. Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar. Bugün günlerden yine bir köstebek vakası. Dün bir bok olmayan bir yerde. Bugün böyle bir çukur eşmişler. Ne bulmuşlar? Büyük ihtimalle de hiç bok bulamamışlar. Şu kolaydan zengin olmaya çalışanlar yok mu? Ha işte. Onların böyle memlekete zarar vermesi var ya, fazlalık bu insanlar. Gerçekten bu insanlar fazlalık. Hani bir boku yiyorsun. Hadi yedin. Dedim ki buldun. Ya da bulamadın. Ve şerefsiz herif. Bu çukuru niye böyle bırakıyorsun? He? Bu çukuru niye böyle bırakıyorsun? Burası köy yeri de, tamam mı? İnsanların malı var, maşı var. Ya da olsun olmasın fark etmez. Buraya bir hayvan düşebilir. Burada çeşme yok. Burada çukurda yiyecek bir şey yok. O hayvanın vebalini nasıl vereceğim? Ben sana şimdi buradan ne kadar küfür edersem edeyim az. Burayı eşen kişi ya da kişiler görüyorsanız, çok cesursanız bu videoya bir şeyler yazarsınız elbette. KÂRUN gibi yerin dibine battıktan sonra öyle zengin olmanın anasını avradını. Tamam mı? Söyleyemiyorum. Büyüksünüzdür büyük ihtimalle. Çünkü genç adamın yapacağı iş değil bu. Bu çukuru böyle bıraktınız ya. Hani diyecek pek fazla bir şey yok size. Dediğim gibi KÂRUN gibi yerin dibine batarsanız diyeceğim ama o da bana yakışmaz. Çoğunuz da Karun'un kim olduğunu bilmez. Bilen varsa da kale almaz. Umarım onun gibi yerin dibine batarsınız. Fazla zenginlik sizi azdıracak büyük ihtimalle. Ki Mevla da vermiyordur. İnşallah da vermez. Heh, hadi gel buradan yak. Köpektir bu, çıkar illaki bir şekilde. Boyu bir metreye yaklaşık. Buraya küçük bir kaplumbağa düşse, ne bileyim. Tavşan düşse. Daha farklı bir hayvan düşse, koyun düşse. İnek düşse, ki buraya inek düştüğü zaman nasıl çıkacak? Sırtının üstüne bir düşse kaldıramazsın, imkanı yok. Allahsız herif. Bu çukuru deşmenin ne alemi vardı ki? Allah sana yedirir mi lan? Pislik herif. Şuna bak ya. Rahat iki üç tonluk şey toprak çıkartmışsınız arkadaş ya. Hiç mi Allah'tan korkunuz yok sizin be? Kısa yoldan zengin olmak nedir ya? elli altmış yaşına kadar bok yapamazsın. Bir küre sap olamamışsın. Gelmişsin burayı deşip de adam mı olacağını sanıyorsun? Hani zenginlik insanı adam mı eder? He? Soruyorum ya, zenginlik insanı adam mı eder?
Sen ilk başta zaten çukuru eşerken hayvanları düşünmemişsin. Onların haklarını düşünmemişsin. Ben çukuru eşiyorum ama ben burayı kapatmadığım zaman bu hayvan burayı düşerse, benim yüzümden ölürse ben onun vebalini nasıl öderim diye düşünmemişsin bir kere. Hadi sen zengin oldun, burada köylüye verdiğin zarar neci? Dedim hadi benim koyunum var, üç dört tanesi buraya gelse düşse. Hiç farkına varamazsan. Ne olacak? Gitti. Sen zengin olacaksın diye benim üç beş kuruşluk malım gitti yani. Ne olacak? Ha dediğim gibi ben sana buradan ne kadar küfür edersem edeyim az. Ama belli bir şeyin de saygı görmek, saygısını göstermek lazım. Yani ne kadar kötü olursa olsun insan. Şuradan tek bir şey söyleyeceğim size. Siz birer şerefsizsiniz. Bu kadarını söylüyorum. Siz birer şerefsizsiniz. Memlekete hiçbir faydanız yok anasını satayım. Memlekete beş kuruşluk faydanız yok. Varın bundan sonrasını siz düşünün. Ben yine bu kadar saygı gösterdim. Başkası olsa ananızı avradınızı bile küfür eder. Anlatabiliyor muyum? Bu zengin olma hayallerini bırakın. Allah bazı şeyleri insana nasip etmez. Size de nasip etmemiş büyük ihtimalle. Zengin olamayacaksınız arkadaş. Ha bu kadar net söylüyorum size. Siz zengin olamayacaksınız. Baksana ya köpeğe. Vallahi bak hayvan korkuyor ya enik olduğuna. Şuna bak. Ya neyse. Bir şey demiyorum daha fazla. Bu tepenin başına gelenler nedir ya böyle? Vallahi bak şuna bak ya. Kaç kişi buldu acaba? Burayı değiştiler. Çalının olduğu yeri değiştiler. Yetmemiş adam bir de kepçe atmış buraya, şuna bak. Şurayı değiştirdiler. Gelelim görelim. Aynı şekilde burayı değiştirdiler. Burası da biraz büyük. Kendini bilmez insanlar. Eştiniz, çukuru kapatmış şerefsiz. Bak. Ha yetmemiş bir de çöp atmışlar içine. Tabi altını bulamayınca akşam geldiler kova koydular. Kavatlar. Kovayla toprak çekmişler bir de, görüyor musun? Ne yazıyor lan bunun üstünde? Bir ele verse vallahi bak şurada bir isim yazıyormuş ki. Yok. Bir bok yazmıyor.
Oo adamlar vallahi bak burada alem bile yapmışlar arkadaş. Şuna bak, çaylar, çorbalar. Of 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 of. Hem çukur deş hem keyif yap lan, ne kadar güzel içmiş lan. Vallahi bak. Bayağı da çay içmiş kavatlar. Bizim köylü de uyusun anca. Neyse, kalın sağlıcakla. Sinirlerim bozuldu.